Aa, çekeyim mi sizi? Aa, abinin yüzü gözükmüyor.
Yanlış dönmüşüz. Hadi bakayım çek. Bunlar oturuyor kardeşim.
Aa.
Nasıl fotoğraf?
Doğa söylesene abi, güzel desene.
Hadi şöyle bir like yapın bakalım. Şöyle bir like yap bakalım. Doğacığım sen de kalp yap. Şöyle kalp yap. He, kalp yap kız. Hiç mi Ekrem İmamoğlu görmedin ha? Sen de böyle like yap bak bakalım.
Vay. Bak teşekkür ederim.
Oraya bakın, oraya bakın.
Pam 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 pam. Aa, Deniz teşekkür et, teşekkür ederim.
Hadi bakayım, eğlenmeye hazır mısınız? Şarkılar başlasın mı?
Evet.
Şarkılar gelsin mi Doğacığım?
Doğa söylesene.
Tamam, güzel.
Evet, bağırın ama bağırmadınız.
Size bugün sürpriz yapacağız bakalım. Bu çocuklar niye girmiyor? Çocuklar niye girmiyorsunuz içeri? Bu çocuklar çok süt içmiş hocam. Çabuk büyümüş.
Evet. Evet. Hemen içeri gelin diyor.
Bu çocuk, bu çocuk çok şalgam içmiş hocam. Çabuk büyümüş. Hemen kocaman olmuş.
Ne kadar güzel bir hayat.
Çabuk içeri girin.
Siz kaç yaşındasınız kardeşim? Yaş sınırı yok mu buraya?
Ne istedin? Su.